Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyamızda bulunan farmları göstereceğim. 3 tane farmımız var arkadaşlar. Bunların muhakkak bulunması gereken farmlar ve çok ihtiyacımız olan şeyler. İzninizle şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tarım farmına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu farm nasıl yapılıyor sizlere onu göstereceğim. Dünyanızda muhakkak olması gereken farmlardan biridir. Çok fazla artı zaman kazanıyoruz. Şimdi bakın, tek tuşla direkt hepsi hunilerden giriyor. Bir daha bastığımda direkt kapanıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı sizlere gösterelim. Hemen şöyle bir boş araziye geleyim. İlk başta şöyle topraklarımızı dikelim. Fazla da uzunluk olarak yapmayın. Çünkü çalışmada öyle bir şekilde suyun gideceği bir miktar vardır. Onu da gözden geçirelim. Hemen şöyle bu şekilde yapalım. Böyle bir şey yaptık. Hemen böyle köşeyi kıralım şöyle. Kırdık. Hemen bir aşağı daha kırıyoruz. Böyle kırdıktan sonra hemen buraya su ekliyoruz. Suyun eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Hemen burayı da kapatıyoruz. Aynı şekilde burayı da açalım. Burayı da böyle kazalım. Bir dedim fazla oldu. Neyse fark etmez. Yine aynı şekilde suyumuz düz olacak şekilde koyuyoruz. Bu da böyle bitti. Yine ben bunun aynı şekil üstünü kapatıyorum. Fırlatıcıları aynı bu şekil karşıya bakacak şekilde, bu olmadı. Böyle koyuyorsun. Yanlarını kapatmaya muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Böyle yanları da bu şekil kapatıyoruz. Kapattıktan sonra mesela buradan geçirelim biz. Böyle arkasını da aynı şekilde fırlatıcıların kapatalım. Ardından funileri böyle koyuyoruz. İki tane de sandık. Bir dakika. Şöyle iki tane sandık koyuyorum. Ondan sonra fırlatıcıların içine ortalarına birer su atıyoruz. Hemen şöyle koyalım.
Ondan sonra kızıl taşlarımı alıyorum. Böyle yerleştiriyorum. Buraya bir tane redstone yönlendirici koyuyorum. Ondan sonra tekrar aynı şekilde redstone'larımı koyuyorum. Böyle arkalarından geçirerek. Ondan sonra buraya da bir tane düğme koyduk mu? Çalıştırdık mı? Ne oldu? Bir dakika, yanlış yaptık. Şunu şöyle bir daha koyalım. Görmüş olduğunuz gibi sular akıyor. Ben yalnız bir kademe fazla yapmışım. Aynen, bir kademe fazla yaptık. Görmüş olduğunuz gibi suyun akışına göre ayarlamanız lazım arkadaşlar. Yani 1, 2, 9'a filan hemen hemen suya göre ayarlamanız lazım. Yanların uzunluğu hiç fark etmez. Yani genişliği hiç fark etmez. Bunu ona göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Mesela huniler orada değil de buraya konursa olay bitti. Aynı şekilde bunu buraya da sandıklarımızı koyuyoruz. Burayı da kapattık şöyle. Tamamdır. Böyle yaparsak bir daha bastığınızda da su çekiliyor. Bu birinci farmımız böyle. Şimdi geçelim ikinci farmımıza. Buradaki farmımız ip farmı, sınırsız ip üretiyor. Bu dünyamıza cidden işe yarayan bir şey. Bununla köy yün yapıp köylerde takas filan yapabiliyorsunuz. Bu gayet işe başarılı. Bakın görmüş olduğunuz gibi sınırsız ip çıkartıyor. Bu bak gibi bir şey. Şimdi hemen bunun yapılışına geçelim. Şuraya alalım hemen. Şöyle kazıyorum. Böyle yaptıktan sonra hemen şöyle yapıyoruz. Ardından hunilerimizi koyuyoruz. Sonra cam alıp şöyle yaptıktan sonra şuraya kıralım direkt. Böyle yapıyoruz. Ardından iki tane taşımızı şöyle koyuyoruz. Pardon. Şöyle koyuyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra böyle çapraz yapıp böyle yapıyoruz. Şimdi bunlara bir kat daha şöyle çıkalım hemen. Sadece ilk baştakilere çıkmıyoruz. Hemen böyle çıktık. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Kır şunu. Heh. Hemen buralara bunu koyduktan sonra bunu kırıyoruz. Arkasından şuraya şunu koyuyoruz. Hemen şalterimi takıyorum. Ardından şuraya suyu alıyorum. Arkasından buralara bunu koyuyoruz.
Şöyle suyu kapatalım ilk önce. İple bunu tutturduğumuz anda hunileri de koymuşuz. Tamam. Açıp pardon. Şeyi kesmiyorum. Hemen tekrar. Olmadı. Şunu kır. Abi şey hemen şunu kır. Şuraya bir tane taş ekleyelim. Bunu ne ara koyduk? Hı. Bunu. Heh, tamamdır. Şimdi oldu bu. Şunu kıralım. Şimdi elimize bir tane de makas alıyoruz. Hemen bunu kesip ardından çalıştırıyoruz. Sistem böyle basit ve bir dünya üretiyor. Bunu artık yani bir daha artık makas kullanmanıza da gerek yok. Yani kapattım bir defa. Tekrar çalıştırdığımda aynı şekilde devam ediyor. Bu farm gayet başarılı bir farm. Yani bunu kullanmanızı, yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi hemen geçelim diğer farmımıza. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki farmımız ise kamış farmımız. Arkadaşlar bu cidden önemli bir farm. Çünkü bunlarla kitap yapmak için falan kullanıyoruz. Her dakikada bakmak şeyinde olmadığı için. Hemen şimdi aslında sistem baya basit. Bakın böyle ektim, koyduğum anda büyüdüğünde direkt ezip hemen sandıklara geliyor. Şimdi hemen bunu yanına yapıvereyim hemen bir tane daha. Şimdi şöyle 6 tane bir delik açalım. Bir dakika, 1, 2, 3, 6. Aynen. Tabii bunu daha da fazla genişletebilirsiniz. Ben şu an 6'ya 3 bir tane yapıyorum hemen. Hemen şuralara birer tane daha açıyoruz. Arkalarına sandıklarını koyuyorum. Ve hunileri bağlıyorum. Arkasından hemen şöyle taşlarımızı da koyalım. Hemen yapışkan piston. Arkasına da gözlemciyi koyuyorum. Böyle. Hemen arkasına birer tane daha taş koyup hemen şuradan kızıl taş alalım. Redstone tozu. Hemen şöyle ekiyoruz. Burayı da kumlarımı koydum. Çimen de koysanız olur. Şöyle suyu da attım. Hemen şeker kamışını aldım. Böyle ekiyoruz. 1, Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Şuraya da yapabilirsiniz. Yani birer tane ektiniz mi olay bitti. Siz bunu genişletebilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir şey. Bu da dünyamızda gerekli olan bir tane farmlarımızdan bir tanesi büyü, yani kitap yapıyoruz bunlarla. Onlarla büyü yapabiliriz. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Daha fazla devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
It's.